Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, anlık ve güncel enerjilerle tekrar sizlerle birlikteyiz. Kolektif bir açılım yapacağız. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanları değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlarda sabit bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ben kanalıma beğenen, videolarımı takibe alan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de benim niyetlere dahil olabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Özel danışmanlık veriyoruz. Özel danışmanlıklarımızda tarot bakımları, katina bakımları, %100 sonuç veren evok aşk açılımları, su falı, bununla beraber geri döndürme işlemleri, bağlama işlemleri, aranızdaki üçüncü kişileri çıkarma, biten ilişkinin yıldızını enerjisini yükseltme, nazar, büyü, muska gibi durumlardan koruma varsa kaldırma gibi birçok çalışma seçeneğimiz mevcuttur. Hepsini WhatsApp üzerinden asistanıma sadece yazılı olarak ulaşabilirsiniz. Evet, vakit kaybetmeden harf kesemi alıyorum. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alacağım. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bugünün harfleri Van'ın V'si, U ya da Ü harfi, Edirne'nin E'si, Manisa'nın M'si, Bursa'nın B'si, Rize'nin R'si ve Zonguldak'ın Z'siydi can dostlarım. Evet, harflerimiz böyleydi. Kaç kişiye uyumlandı harflerimiz yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki haydi kendinizde ve yapabileceklerinizde keşfetmeniz gereken bugünkü farkındalık cümleniz neymiş? Evet, şöyle der: başkalarını memnun etmek için yaşamayı beceremedim. Bunun için yeterli gerekçe bulamadım. Bazen mutluluğum başkalarının mutsuzluğu üstüne kuruldu. Ancak ben kimseyi mutsuz edecek bir şey yapmadım. Tek yaptığım bekledikleri, istedikleri ben olmamamdı dedi. Evet, bugünkü farkındalık cümleniz. Peki aşk mesajınızı alalım. Bugün beni dinleyen gönül dostumun aşk mesajı neymiş? Cazibeni kullan dedi. Şöyle diyor. İlk içinizde doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin. Duyguları yüceltin. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demesini bilin. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever dedi. Aşk doğallığı sever. Evet, bu da aşk mesajınızdı. Peki aklındaki kişi karşında olsa ya da seni şu anda arıyor olsa Sana ne söylerdi ya da söylemek isterdi? Keşke duygusal olarak müsait olsaydım ve seni içeri alabilseydim. Suçlanıyorum, bunun hatasını kabul ediyorum. Biliyorum sen de beni unutamadın. İkiz alevim, aşkım ve benimle evlenmeni istiyorum dedi. Evet. Söylemek istediği mesajlar da aklınızdaki kişinin bunlardı. Peki sizlerle bakalım aklınızdaki kişi şu aralar nasıl bir ruh hali içerisinde ilerliyormuş? Kendini nasıl hissediyor? Şöyle alsam, evet. Şimdi can dostum, aklınızdaki kişinin ruh haline baktığımızda kişi bir kere zihnini boşalttığı bir süreçte. Aslında aklı fikri kafası o kadar çok dolmuş ki bazı konularda, bazı konuları o kadar kendine dert etmiş ya da o kadar kafasına takılı bir halde bırakmış ki bir kere kişi ilk önce bu konuda zihnini boşaltmak istiyor diyebilirim. Yani artık zihnimi boşaltmalıyım. Kafamın doluluğundan, zihnimi meşgul eden konulardan bir an önce sıyrılıp kurtulmalıyım. Çünkü yorgunum. Çünkü zihnim dolu oldukça, kafam dolu oldukça yapmam gerekenleri ne kadar bilsem de, fark etsem de bunları eylemselliğe dökemiyorum dediği bir ruh hali var. O yüzden hani tabiri caizse saldım çayırla mevram kayıra, zihnimi boşaltmalıyım. Bir şeylere takılı kalmamalıyım. Bir şeyler üzerinde derin düşüncelere, derin saplantılara takılıp boğulup kalmamalıyım. Çünkü bu benim ileriye gitmeme engel oluyor. Çünkü bu benim ileri geleceğe dair ileri dönük adım atmalarıma engel oluyor. Ve ben bu değilim. Bir an önce yapmam gerekenleri yapmalı, kendimi harekete geçirip eylemselliğe geçirmeliyim dediği bir sürece gün yüzüne çıkmış gibi. O yüzden hani neyse o zihnini meşgul eden, kafasını meşgul eden, ileriye gitmesine veya kararlar alıp bu kararlara doğrultusunda hareket etmesine engelleyen durumlar neyse artık bunları hayatından teker teker silme kararı almış gibi gözüküyor ruh halinde. Kişi ruh hali olarak bunun dışında evet hani zihnimi boşaltmam gerekiyor bazı konularda netlik kazanabilmem için ya da işte bir noktaya varabilmem için bunlar benim için şart ve gerekli, yapmam gerektiğini biliyorum ama hatalarım da var ve ben bu süreçte hatalarımla da teker teker kendi dünyamda yüzleşmeye başladım. Bu hatalarım ne diyecek olursan açgözlülüklerim, bencil davranışlarım, bencil tutumlarım, üzerime düşen hiçbir vazifeyi, görevi yerine getirmeyişim, getiremeyişim, sürekli senin ilginle, sevginle, gösterdiğin değerle beslenişim.
Ve hareket etmekte bu yüzden çok fazla zorluk ve sıkıntı çekişim. Bunların hepsi benim engellerim. Yani benim kendi hayatıma koyduğum engellerim ve sıkıntılarımdı. Ama artık bu açgözlülüğümü bitirmeli, artık bu negatif enerjilerimden bir noktada sıyrılabilmeliyim dediği bir döngüsü var. O yüzden hayatına cennetin kapılarını açmak, hayatına güzelliği çekmek, artık hayatında olumsuz ve negatif hiçbir şeyi tutmak ve barındırmak istemediği bir döngüye girmiş gibi. Bu ona refahlık, bu ona güzellik getireceğine inanıyor. Kişi ruh halinde bugüne kadar gücünü kötüye kullandığını ve artık bunu kullandırmak, yani bu alışkanlığı devam ettirmek istemediğini, hayatında merhamete yer vermek, hayatında merhametle yaklaşmak ve hayatındaki her türlü sorunu, sıkıntıyı artık bir an önce çözmek istediği ve bu çözümü merhametle yapacağına inandığı bir süreci var. Ve bu yüzden evet hani olumsuzluklar vardı, eksik kaldığım, negatif kaldığım, yetersiz kaldığım durumlar ve süreçler vardı ama bunları bitiriyorum. Bunları bitirmem gerekiyor. Kendime, yaşadıklarıma saygı göstermeli, hayatıma saygı göstermeli, hayatıma merhamet, sıcaklık, güzellik, ılık, ılımlı bir süreç, sıcak bir süreç, hayatımdaki olumsuzlukları bitirecek bir süreç hayatıma çekmem gerekiyor dediği bir süreci var. Sevgi yani kısaca. Hayatına sevgi istediği, sevginin daha doğrusu hayatının her alanına dokunmasını, her alanına idame ettirmesini istediği bir döngüsü söz konusu. Sevgi varsa huzur var, sevgi varsa aşk var, sevgi varsa yoldaki ışık var dediği bir enerjide. Yani aslında hayatı, süreci tamamen buna odaklanmış. Hayatımda sevgi olsun, hayatımda huzur ve mutluluk olsun dediği bir döngüsü var. Bu sayede gittiğim yol aydınlanır. Bu sayede ben de bir noktada refah ve ferahlığa erebilirim dediği noktası var diyebilirim. Bu yüzden kişi bunları fark ettiğinde, bunları idrak ettiğinde, bunların farkındalığını ciddi anlamda yaşadığında hayatında ciddi bir aydınlanma yaşadığını, ciddi bir farkındalık yaşadığını, uyanış yaşadığını ve bu farkındalık, bu uyanış onu çok çok ilerilere taşıdığını savunduğu bir döngüsü de üzerinde hakim diyebilirim. Yani yaşadığı her şey onun olgunlaşmasına vesile olmuş ve ciddi aydınlanmalar yaşamış gibi duruyor can dostum. Evet, aklınızdaki kişinin ruh hali dediğimizde ruh halindeki gündemler ve süreçler bu tabloyla bizlerin karşısına geldi. Peki o halde bir de sizlerle aklınızdaki kişinin aldığı kararlar diyelim. Bakalım aldığı en son kararlar neler? Size dair, hayatına dair, kendinle ilgili genel anlamda bakalım kişinin kararları, vaziyeti ne durumda ilerliyormuş.
Güzel. Aslında şimdi can dostum ilk önce şunu söyleyebilirim. Aldığı kararlar arasında kişinin bir kere egosu varsa, egolu davrandığı süreçler, egosunun ağır bastığı durumlar, işte netlik kazanamadığı durumlar varsa bu konuyla ilgili kişi bir kere netlik kazanma kararı almış gibi gözüküyor. Yani hayat gözüküyor. Yani hayatını netleştirme. Hayatınla, geleceğinizle, birlikteliğinizle, olurunuzla ilgili ciddi kararlar alma kişinin gündeminde var. Çünkü kişi hep ego ile yaklaşmış. Hep dedik de zaten demin açgözlü yaklaştı dediğimiz durum tam olarak da demin buydu aslında. Yani burada açgözlü yaklaşmak, egosal yaklaşmak, her şeyi kendi bilir, her şeyi kendi çözebilir, her konuda kendi netlik kazanabilir diye beklemek, bu düşünce içerisine girmek ve çabalarını, niyetlerini göstermemek vardır. Kişi bu konuda bir kere şansını yeniden denemek istediği, şansını yeniden değiştirip dönüştürmek istediği bir gündemi var. Yani hayatında egoyu bitirdiğinde, hayatında ortak kararlar almayı becerebildiğimde, bir şeylerle ilgili ortak adımlar atıp niyetler içerisine girebildiğimde her şeyi daha farklı yapabilirim. Her şeyi daha güzelleştirebilirim. Daha düzgün yaşayabilirim ve hayatıma genel anlamda güzellik, aydınlık katabilirim dediği bir süreci var. Bu yüzden kişinin kararında artık bu konuda bir değişmek. Yani değişme dediğimiz konu artık bu konuda bir farkındalık, bir aydınlanma, bir uzlaşma, işte kendi dünyasında yaşadığı her türlü problemi ve sorunu artık bu dünyadan, bu süreçten bitirip kendine yeni bir düzen kurma kişinin hedefleri arasında yer alıyor diyebiliriz. Ve bu karar onu çok çok ileriye taşıyacağını, çok çok mutlu edeceğine inanıyor diyebilirim. Bir diğer kararı iletişim ve haberleşme, arama, sorma, yazma, görüşme gibi aktiviteler. Bu konularla ilgili hep bir kararsızlık ve hep bir ikilem çalıştırmış. Yani bu konularda çok tutarlı davranmamış ve tutarlı davranmadığı gibi de net ilerlememiş sonuçta, yani net kararlar almamış. Arasam mı, sorsam mı, yazsam mı, görüşsem mi, gitsem mi? Yani hep bu konuda acabaları, hep bu konuda daha doğrusu kendi dünyasında sürekli çatıştığı konuları varmış. Şimdi kişi aldığı kararlarda bu ikilemlikleri de bitirmek var. Yani aslında hayatımdaki olumsuzluklardan sıyrılabilmem için hayatımdaki olumsuzlukları, karamsarlıkları ve beni mutsuz edecek her türlü döngüyü hayatımda bitirebilmem için ikilemlikleri bitirmem lazım. Yani net bir insan olmalı, net kararlar almalı, net adımlarla ilerlemeliyim. Bu beni ileriye taşır, bu beni zafere taşır, bu beni daha ne istediğini bilen bir birey haline getirir diyor. Bu yüzden aldığı bir diğer önemli kararlardan biri de aslında budur. İkilemlikler varsa, belirsizlikler varsa, kararsızlıklar, acabalar varsa bunları kesinlikle bitirmek istiyor diyebilirim.
Aldığı bir diğer karar sürekli maske taktığı bir yüzü oluşu. Maske takmış, bir şeyleri gizlemiş. Yani kendinle ilgili, yaşantısıyla ilgili, belki ailesiyle ilgili, geleceğiyle ilgili ne derseniz deyin. Çok da dürüst olmamış, çok da doğru bir şeyler paylaşılmamış, çok da doğru bir adım atılmamış. Eylemsellikler hep geri kalmış, adımlar hep geri kalmış, yapılacaklar ilişki, birliktelik sürecinde hep geri kalınmış, hep ertelenmiş gibi gözüküyor. Şimdi kişi bu yüzden perde arkasına bıraktığı her şeyi geri plana atmak istiyor. Neden? Geri plana attığı her şeyi pardon devreye sokmak istiyor. Neden dersek kişinin aranızda kara kedi var ve kara kedi mahkemeyle geliyor bakın. Aklınızdaki kişi evli olabilir, bunu maskelemiş ve gizlemiş olabilir. Evlenip ayrıldım demiş olabilir, ayrılmamış olabilir. Kişinin hayatındaki bir üçüncü kişi devrede olabilir. Yani hiç evlilik yoktur ama üçüncü bir kişi varlığı vardır. Bu devreye girmiş olabilir, bunu saklamış, gizlemiş olabilir. Aile de üçüncü kişi kavramı arasına girer. Arada aile engelleriniz, bildiğiniz bilmediğiniz, ailesinin kabul ettiği etmediği bir takım durumlar gün yüzüne çıkmış olabilir. Ama burada bariz bir şekilde artık engeliniz neyse, kimin de eşi. Herkes hikayesini alacak, binlerce kişi dinliyor bizi şu anda. Kimin de eşi, kimin de ailesi, kimin de üçüncü bir kişinin varlığı, kimin de bu tarz durumlar, yani çevresel faktörler diyelim biz, engeliniz var. Ve birçoğunuz bildiğiniz gibi birçoğu da kolektifin bu durumu bilmiyor olabilir. Yani bu durumdan yüzleşmemiş olabilir ya da yüzleşip bu durum yüzünden ayrılmış, bitirmiş olabilirsiniz. Bu kişinin gizlediği, gerçeğe yansıtmadığı, göstermediği bir yüzü ne yazık ki varmış. Bundan kaynaklı size, özellikle size verdiği sözler yerine getirilmemiş ya da size vaat vermekten korkmuş. Bir noktada siz ve sizinle ilgili hedefler, niyetler, arzular, istekler sürekli geri plana bırakılıp perde arkasına atılmış gibi gözüküyor. Bu durumda onun sıkıntılarıyla kaynaklı, sorunlarıyla kaynaklı, çözemediği durumlarıyla kaynaklı olarak ortaya çıkıyor diyebiliriz. Şimdi kişi bunu değiştirmek istiyor. Yani mevcut durumunda sakladığı her ne varsa bunları çözüme kavuşturmak, sakladığı durumları ortadan kaldırmak ve netleşmek istiyor diyebilirim. Eğer üçüncü kişi engellerini kaldıramıyorsa da burada devreye sizin girip üçüncü kişilerle enerji kestirme çalışması almanızda ilişkiniz için fayda çok çok yüksek. Neden ben bunu yapıyorum derseniz de burada aldığı kararlar arasında çünkü bu engeli aşmak var. Aşamadığı noktada da işte destek neden vardır? Hayatımızda neden ilişki tek taraflı bir şeyleri istemekle olmaz? Onun taşın altına koyamadığı, onun ya da kendini çıkmazda hissedip bir şeyleri çözemediği noktada devreye girdiğinizde çok fazla yol kat edersiniz. Hatta çok fazla yolla kalmaz, size tabiri caizse kolektif için söylüyoruz.
Koştura koştura üçüncü kişi engelleri kaldırdığınızda koştura koştura gelecek adımlar, niyetler ve eylemsellikler kişinin gün yüzüne çıkmaya başlayacak gibi gözüküyor. Çünkü kişinin kendi içerisinde tuttuğu, kendi içerisinde sakladığı, engel olamadığı size karşı çok fazla arzusu, isteği, ihtirası, şehveti var. Hani imkanım olsa zaten koştura koştura gelirim. Ben hayatımla ilgili, ben geleceğimle, geleceğimizle daha doğrusu ilgili kararlar zaten almaya çalışıyor. Zaten bu konuda netlik kazanmaya, sıkıntıları aşmaya çalışıyorum ve senden de destek bekliyorum dediği bir döngüsü söz konusu diyebilirim. Yani aldığı kararlarda aslında kendini aşmak, kendi yapabileceklerini, kendi kabuğunu aşmak ve kendi yapabileceklerini daha net bir şekilde devreye koymak var. Bununla beraber aldığı diğer kararlar arasında da kişi koparamadığı üçüncü kişilerle ilgili desteklerde bir noktada sizin de elinizi atmanız, bir noktada sizin de bazı şeylerde çaba ve emek göstermenizde fayda var diyebiliriz. Evet, aldığı kararlarda anlık ve güncel enerjilerde aklınızdaki kişinin böyleydi. O halde bizler de ne diyoruz? Biz uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Özel danışmanlıklarımız ve çalışmalarımız için WhatsApp numaramız yorumlarda her videonun altında sabitli. Geri döndürme olsun, biten ilişkinizin yıldızınızı enerjisini yükseltme olsun, üçüncü kişileri aradan çıkarma olsun, her türlü çalışmamız mevcut. Çalışmalar haricinde bakımlarımız, tarot bakımı, katina bakımı, evok aşk açılımı, su falı gibi bakımlarımız da mevcuttur. Hepsine WhatsApp üzerinden yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Beni dinlediğiniz için, bizlerle var olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir beğeni, bir yorumu, bir takibi çok görmeyin ki niyetlere de dahil olun, emeğimize saygı gösterin. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.